Alo.
Alo.
Efendim.
Alo.
Efendim. Alo.
Merhaba, iyi günler. Ben Jale ile görüşebilir miyim?
Nerede arıyorsun sen?
Aa, nasıl olur ya? Orada olması gerekiyor. Lütfen yalan söylemeyin ya.
Yanlış numara. Nereden arıyorsun?
Aa, lütfen birazdan işe çıkacağız ama müşteriler arayıp duruyor ve benim onu bulmam gerek yani lütfen. Eğer siz müşteri falansanız lütfen telefon ona verir misiniz?
Nereden arıyorsun? Müşteri kim yani? Anlamadım.
Alo.
Efendim.
Ya öf hadi ya. Ya illa küfür mü etmem gerekiyor? Hadi ver artık Jale'yi ya.
Jale'yi bulursan bana ver. Sesin yankılı geliyor. Nereden arıyorsun onu da bilmiyorum da kapat şimdi.
Alo. Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım.
Efendim.
Sullu mün sen?
Kim?
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Sullu, Sullu.
Sullu kim? Sullu.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir e, Sullu sen mi oğlum?
Dayı nereden arıyorsun sen? Nereden?
E, Sullu. Beni dinle beni. E, ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Ee, onun cep telefonunu bana bir bildirir oğlum ya.
Dayı sen beni duyuyor musun?
Alo. Sullu.
Duyuyor musun beni?
Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver, Muzaver. Ee, onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
Ben, beni duyuyor mu?
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir.
Neyine bağırayım oğlum? Yarrağımı adam gibi dinleyinsene lan. Kimsin diyorum. Lan sövdürmeyin bana. Kapat sikerim şimdi.
Öyle mi? Tamam oldu oldu, kapatıyorum hadi tamam.
Evet.